Samsun Vergi Dairesi Başkanı Zeki Yumbul, yirmi yedinci Vergi Haftası etkinlikleri kapsamında kurumlar vergisinde geçen yıl ilk ondan bu yıl ilk beşe giren Borsan A Ş'yi ziyaret ederek Borsan Grup Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Ölmez'e Maliye Bakanı Naci Ağbal'ın imzası bulunan teşekkür belgesini verdi. Borsan Grup Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Ölmez, Zeki Yumbul Başkanlığındaki heyeti fabrikada karşıladı. Vergi Dairesi Başkanı Zeki Yumbul, ziyareti vergi haftası etkinlikleri kapsamında gerçekleştirdiklerini belirterek, verginin önemini çocuklarımıza aşılamak için orta ve lise olmak üzere on sekiz okulumuzda öğrencilerimize seminerler vermeye devam ediyoruz. Ziyaretlerimiz kapsamında geçtiğimiz yıl kurumlar vergisinde ilk onda yer alan ve bu yıl beşinci sıraya yükselen Borsan A Ş'yi ziyaret ettik. Borsan'ın bu başarısını bizler de canı gönülden kutluyoruz. Grup Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Ölmez'e bu başarısından dolayı teşekkür belgesini vermekten mutluluk duyuyoruz diye konuştu. Başkan Adnan Ölmez ise Vergi Dairesi Başkanı Zeki Yumbul ve beraberindeki heyete teşekkür etti.